Onu ver. Doldurayım bakalım. Buyurun. Hop. Sen bu dondurmayı sevmiyor musun?
Evet.
Ama almıyorsun. Olmaz ki.
Hadi amcacığım verdi.
Buyurun.
Adam
Yiyeyim mi? Olmaz ki. Hop. Tamam mı? Olmadı mı?
Sen de böyle çekme.
Çekmeyeyim mi? Tamam, güzel, sen çekmem bir daha. Al.
<laughs> Yok mu?
Bak, ama sen almıyorsun ki.
Hayır.
Ben tutamıyorum.
Tutuyorum.
Oldu değil mi bu defa? Tamam.